Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarkı ve sürpriz kutuyu alacağız. Uzun zamandır video konusu bulamıyorum arkadaşlar. O yüzden video atmıyorum. Ama bugün bunu çekmeye karar verdim. Hemen çevirelim. Ben şimdi gözümü kapattım arkadaşlar. Durdu mu? Yine mi bu ya? Yine mi bu? Şimdi reklam izlemeye gidiyorum. Geleceğim. Tekrar bakacağız. Oo, 100 elmas da başlamış. Süper, 100 elmas gelsin. Evet arkadaşlar, ben yine gözümü kapattım. Evet, bugün çok şanssız bir günümüzdeyiz. Şimdi reklam izlemeye gidiyorum. Buradan güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. Çünkü burada o kadar da kötü şeyler yok aslında. Poster, yatak ve televizyon ünitesi çıkarsa biraz üzülürüm ama diğerleri çıkarsa üzülmem. Evet arkadaşlar, gözümü kapattım. Ne çıktı? 2500 lira. Evet. Yani arkadaşlar, bu kadar şanssız bir gününüzdeyseniz kesinlikle çark çevirmeyin. Çark çevirirseniz daha da şanssızlaşıyorsunuz. Görüşürüz.